Irina, hoş geldin Türkiye'ye, Eczacıbaşı'na. Senin için yeni bir yolculuk olacak. Neler düşünüyorsun, neler söylemek istersin bize?
Ee, çok heyecanlıyım. Teşekkürler buraya geldiğim için. Ee, bu aileye geldiğim için çok mutluyum. Üç tane oyunumuz vardı Ankara'da. Ondan biraz heyecanlandım ve gayet iyi bir oyunları gösterdik. İnşallah sezonumuz daha hala başlıyor. Fenerbahçe ile oynayacağız. Ee, İnşallah her şey iyi olur. Sezonumuz gayet büyük ve çok fazla maçlarımız var. Bence çok e, uzun ve çok güzel bir sezon olacak.
Peki takımla ilgili ilk düşüncelerin neler? Nasıl karşılandın?
Her şey çok güzel. Beş gün ve ben hazırım her şeye. Çünkü burada insanları tanıyorlar, tanıyorum. Milli takımda olanları her zaman konuştuk, dolaştık. Ee, hiç sorun yoktu. Yani aileme gibi geldim. Çok mutluyum.
Irina, çok yıldız bir oyuncusun. Eminiz çok fazla kulüplerden teklif aldın. Neden Eczacıbaşı'nı seçtin?
Ee, kalbime geldi. Ee, antrenörle konuştum ve sadece üç sözleri, üç tane sözleri söyledi. O bana yeterdi. O yüzden kabul ettim. Ferhat'ı biliyorum, tanıyorum. O nasıl çalışıyordu gibi gördüm. Milli takımda, diğer takımlarda. Onlardan o oyunları çok hoşlandığım için onu seçtim. Yani hiç kıpırdamadım, hiç daha düşüncelerim yoktu.
Peki zaten Türkiye'de doğdun. Zaten Türkçenden de belli oluyor. Buraya çok hakimsin. Hatta hiçbirimizin beklemediği kadar iyi Türkçe konuşuyorsun. Bunu da söyleyelim. İstanbul'a ilk geldiğinde neler hissettin? İlk yapmak istediğin şey ne oldu?
<laughs> Normal yemek yemeleri. <laughs> Evet, e, her şeyi hatırlamaya. E, Fenerbahçe salonuna gittim. E, orada birazcık dolandım. Çünkü babam orada oynadı. Orada başlıyordu voleybolu Türkiye'de. E, sonra İstanbul'da birazcık dolaştım. O kadar yemekler, düşüncelerim, yani havalar aynı. Kaliningrad'da yaşadığım için dört yıl. Havalar ve öyle insanlar da aynı. O yüzden hiç sıkıntı olmadı. Ama buraya geldiğim için çok mutluyum. İyi ki her şeyi görürüm burada İstanbul'da. Daha yeni başladım.
Peki burada çok fazla da taraftarın var. Seni destekleyen hayranların çok fazla. Onlara neler söylemek istersin yeni sezonla ilgili?
Ee, teşekkürler benimle kaldığımız için. Ee, iyi ki sezonumuzda, sezonumuz gayet iyi olur. İyi ki benimle birlikte kazanırız, kaybederiz. Her zaman birlikte oluruz. Ee, teşekkürler benimle olduğumuz için. Herkese <laughs> Aha.
En sevdiğin yemek?
Çiğ köfte, mercimek çorbası, sebze salatası.
Ben İstanbul'da en sevdiğin yer?
Ayazağa. <laughs>